Sevdaluğun acısı kalpten aşağı akar. Sevdaluğun acısı kalpten aşağı akar. Sevdam olsun yanımda, ölüm olsa kim takar? Ölüm olsa kim takar? Bazen tulumun sesi, bazen havun aziyum. Sevdam ile beraber ölüm olsa razıyım. Bazen tulumun sesi, bazen havun aziyum. Sevdam ile beraber ölüm olsa razıyım. Yaral beni gönlüne, kalbin olup bakayım. Yaral beni gönlüne, kalbin olup bakayım. Senin için İzmit'i bir daha mı yakayım, bir daha mı yakayım? Bazen tulumun sesi, bazen havun aziyum. Sevdam ile beraber ölüm olsa razıyım. Yaral beni gönlüne, kalbin olup bakayım. Yaral beni gönlüne, kalbin olup bakayım. Senin için dünyayı bir daha mı yakayım, bir daha mı yakayım? Bazen tulumun sesi, bazen avun aziyum. Sevdam ile beraber ölüm olursa razıyım.